Kıyafetleri sevmedin mi? Anirudh. Anirudh. Sevdiğin kız. Sodamini ile evleneceksin. Senin mutlu olman gerek.
Hı? Ne diyeyim ki Som? Neden mutlu olmadığımı bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Karınızı terk edilmiş kadın diye aşağılıyorlarken nasıl rahat edebilirsiniz ki? Burada nasıl mutlu olabilirsiniz ki avukat bey? Yurt dışında çok uzun süre kaldınız. Toplumun kocası tarafından terk edilmiş bir kadına nasıl davrandığını nereden bileceksiniz ki? Evet, bunu size ancak söyleyebildim. Şunu bilin ki Bondita bu konuda çok ağır sorunlar yaşıyor.
Hey, baksana. Göndermediğin bir mektuba nasıl cevap alacaksın? Köylüleri boş yere durdurdun. Yok yere fazladan zaman kazandın. Bunu iyi kullanmalısın. Baksana bana. Sumati köyden Bondita ile ayrılır mı sence? Ne düşünüyorsun söylesene. Göremiyor musun? Orada öylece elinde silah olan savaşçılar gibi hiçbir şey yapmadan öylece duruyor.
Evet, ben de bir an epey korktum. Ama şimdi ne yapacağız? Sumati'ye nasıl engel olacağız peki?
Anne ve kızı birbirinden ayırmamız gerek. Hadi.
Bondita, bu da ne? Ne düşünüyorsun Bondita?
Kocamın söylediği bir şeyi düşünüyordum. Anne, bu Mahatma Gandhi. Kocam onun çok değerli biri olduğunu söylerdi hep. Her zaman doğruları savunur ve onlar için savaşırmış. Kocam eskiden bana hep Mahatma Gandhi hakkında bilgiler verirdi. Onun dediğine göre Gandhi çok fazla çalışıyormuş anneciğim. Ve şiddet olmadan özgürlüğü kazanmak istiyormuş.
Kocanı çok özlüyorsun değil mi kızım? Ona dönmek istiyorsun biliyorum yavrum.
Evet.
Evet, gerçekten de ona dönmek istiyorum. Ama ancak beni gördüğüne sevinebilecekse istiyorum anneciğim. Beni gördüğünde benim bir hatam olmadığını düşünecekse eğer. Ve benimle gurur duyacaksa istiyorum. Benim utanılacak bir kız değil. Bunun tam aksine iyi bir kız olduğumu söyleyecekse. Bunlar yakın zamanda olmayacağına göre ben de kocam yerine Mahatma Gandhi'den cesaret alacağım anneciğim. O bana doğru yolu gösterecektir.
Anirudh mektubumu almış olmalı. Öyleyse neden postacı mektubumun cevabıyla kapımıza gelmedi?
Anirudh, bir zamanlar hayatında Sodamini'nin olduğunu biliyorum. Sen hep mutlu olacaksın.
Bay Avukat,
Efendim.
sizinle konuşmak istiyorum. Siz lütfen evlenmeyin. Size yalvarıyorum. Sizden rica ediyorum Bay Avukat.
Ne oldu Bihari?
Bondita'nın yerini bir başkasına vermeyin. Bir hata yaptığını kabul ediyorum. Ama orada bu hatasının cezasını epey çekiyor. Hiçbir şeyden haberiniz yok Bay Avukat. Toplumda bir kadın kocası tarafından terk edilirse başına neler gelir neler.
Bihari!
Bihari ne?
Tek kelime daha etme Bihari.
Bihari beni dinle. Anlat, anlat bana ne oldu? Bu kadınlara neler oluyor bilmek istiyorum. Söyle bana.
Beni dinlemiyorsunuz. Kendinizi dinliyorsunuz. Ne isterseniz onu yapın. Kendinize neden mutlu olmadığınızı hiç sordunuz mu efendim? Cevabını kendi içinizde bulacaksınız.
Bihari'ye odaklanma Anirudh. Ayrıca hazırlan. Bugün kutlama yapacağız. Bugünü kutlaman gerekiyor. Hı?
Bondita, postaneye kendim gideceğim. Ve bu kez ona bir telgraf yollayacağım ve ona olanları anlatacağım kızım. Neden onun karşısında sessiz durduğunu anlatacağım. O zaman belki sana olan kızgınlığı geçer ve seni almaya gelir. Lütfen artık üzülme, olur mu? Bu uğurlu bileklik seni koruyacaktır. Bondita, ben şimdi gidiyorum, tamam mı? Ben dönene dek kapıyı açma. Olur mu kızım, sakın. Duydun mu?
Anne bekle. Bu bileklik de seni koruyacaktır anneciğim. Kendine dikkat et, olur mu? Sen benim her şeyimsin. Çabucak dön ama. Biliyorsun. Sensiz bir an bile duramıyorum. Senden uzak kalmak beni üzüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.